Disney Channel'da Marinette'i seviyoruz. Ve işte bazı nedenleri. Marinette sahip olabileceğiniz en iyi arkadaştır.
Sen tanıdığım en sıra dışı kızsın Marinette.
Arkadaşlarına ve ailesine karşı hep sevgi doludur.
Herkes Marinette'i sever.
Büyük bir tasarımcı olmanın hayalini kurar.
Evet, başardım.
Çok eğlencelidir, naziktir, cömerttir ve harika bir stili vardır.
Seninle gurur duyuyorum. Harikasın.
Bazen çok utangaç olsa da
Ben buradayım. Sen neredesin?
Paris'teki en cesur ve en ünlü süper kahramandır. Ve yanında Tiki ile
Tiki benekler.
her şeyi yapabilir.
Sahibim en iyisi.
Kara Kedi ile harika bir takımlar.
Hadi kara kedi.
Kediklizm.
Ayrıca süper güçlerini arkadaşlarına da verir.
Daha iyi bir amaç için kullanabilirsin eğer istersen.
Kısacası Marinette'i sevmemiz için bir sürü neden var. Peki ya sen? Sen Marinette'in nesini seviyorsun? Onun yeni maceralarını kaçırma.
Artık hepsi senin, mola yok.
Ve Disney Channel'da Mucize'yi izlemeye devam et.